Gel bu yana. iki bin on iki. Ben Keş on dokuz. Canlı performansla karşınızdayım. Keş Record. Saygılarımla. Hadi çek. Yazık sana bana da yazıklar olsun. Sen sevmedin ben, ben ise görmedim. Gözümü kör etmiştin sen sevgili. Göremedim senden başka hiç kimseyi. Anam babam demişti sevmek senin neyine. Gönlümü de kaptırmışım hayırsızın birine. Dinlemedim işte onları sevgili. Sevdim yine, yine ben seni. Dinleseydim onları sonum böyle olur muydu? Olmazdı lan. Olmazdı. Gönlümü kaptırmışım hayırsızın birine. Gözümü kör etmiştin sevgili. Anam sorar oğlum nedir halin, diyemem ki. Bir kız yüzünden deyip de annemi üzemem ki. Bir can daha kaybedemem ki. Yazık sana bana da yazıklar olsun. Sen sevmedin ben, ben ise görmedim. Gözümü kör etmiştin sen sevgili. Göremedim senden başka hiç kimseyi. iki bin on iki Keş on dokuz Çorum Arabesk Rap canlı performans. Keş on dokuz çek.